Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırlayan bir öncüsü ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın öncü bir askeri olduğunu söylüyor. Senin şu aciz ve fakir ve hiç ender hiç olan kardeşin, bin derece haddimin fevkinde olarak kendimi o gelecek adam, Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğumu iddia edemem. Hiçbir cihette liyakatim yoktur. Fakat o ileride gelecek acip şahsın, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir hizmetkarı, yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hizmetinde olan bir şahıs olduğumu ve ona, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yer hazır edecek bir dümdarı, zemin hazırlayacak bir öncüsü ve o büyük kumandanın, bütün İslam aleminin kumandanı olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın piştar bir neferi, öncü bir askeri olduğumu zannediyorum. Bazı kişilere göre Bediüzzaman Hazretleri burada yalan söylemektedir. Biz de doğru sözlü olan, sıddık olan üstadımızın asla yalan söylemediğini, kesin doğru olan bir gerçeği ifade ettiğini söylüyoruz.